Merhaba bugün Minecraft oynuyoruz ama Minecraft efsane bir datapack ile karşınızdayım. Datapack'in ismi kırdığımızda bütün yani kırdığınız her e, yani kırdığınız bir blokta tamamen farklı eşyalar çıkması. Örnek vereceğim. Bir saniye merak edin. Merak edin. İlk önce bir koyun toplayacağım. Önce bir koyun vuracağım. Neden diye bir soru. Çünkü aa bak mesela yanlışlıkla kırdım. Bakın mesela yanlışlıkla kırdım gördüğünüz gibi. Ne çıktı? Şalgır çıktı. Allah Allah. Nasıl çıktı o şalgır? Bunu kırarak çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın böyle örnek veriyoruz işte. Örnek verdim işte. Şimdi mesela çimeni kırdık, ne geldi? Buğday geldi bak, ekmek sıkıntımız, yani yemek sıkıntımız artık şey yapacağız. Mesela odunu kıralım diyelim. Ha? Abi ne alaka ya? Dur çimeni kırayım. Bu ne alaka oğlum? Bu ne oğlum? Tabi attığın şeyleri atsın geri arkadaşlar. Yani şey kırdığınız şeyleri geri atsın. Ne geldi? Odun geldi bak, odunu böyle hallettik. Dur bunu şöyle şurasını al, şu, şu kadar alak geri atak. Şimdi odun. Bir tane odunu kırsam ne gelecek? Bakın bu odunu kırsam ne gelecek? Cam mı? Şimdi camı kırsam ne geliyor? Şalgır. Siyah şalgır. Aman iki, de, iki yüz tane şalgır mı oldu? Bakın bunu kırayım. Bunu kırabilir miyim mesela örnek? Aha bu geldi. Oo, böyle atmak ne güzel. Neyse. Nasıl atılıyor? Shift'e basıp şu mu yapıyor? Yok. O nasıl tam, tam atılıyor onu? Aa şunu kır kır, şunu öldür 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 öldür. Öldür öldür. Öl lan. Ah, tamam. Şimdi arkadaşlar bayağı deneyeceğim bir şey var. Ama denemeden önce tabi şey yapalım. Eşya yapalım, anladın? Ya bu değil. Kazma yapak falan filan. Şimdi bunu kırabilir miyim? Bu kazmayla kırdım. Ne? Ne alaka, ne alaka, ne alaka? Bunu kırayım. Ne alaka, ne alaka, ne alaka, ne alaka. Bunu kırayım. Bedrock mı? Katman kayası bir kere daha kıracağım. Katman kayasıyla kaçacağım bundan sonra. Ver bana katman kayasını. Böyle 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 kaçacağım. Katman kayasıyla kaçacağım bundan sonra. Şimdi başka ne kırabiliriz? Bunu kırdık. Bunun içinden bu geliyordu. Şalkır geliyordu. Bunu açtık. Aa ruh kumu. Ruh toprağı yani. Ruh toprağı. Bunu kırsak. Aa bunun içinden de odun, beyaz odun geliyor. Şimdi beyaz odunu kırsak.
Ne? Demir mi? Ağzına tüküreyim. Ne diyorsun ya? Abi ben oyunu bitirdim, tamam, benim oyun bitti. Şimdi bekle. otuz bir mi? Allah Allah. <laughs> Crafting table. Evet, orada olmuş. Çok güzel. Niye bıraktım ki ben crafting table'ı şimdi? Bir set yapayım. İlk önce set. Çok önemli. Bak, bloğunu kırmadım bir saniye. Bloğunu da kıracağım. Bloğunu da kıracağım. İlk önce adet eşyalarımı yapayım. Şöyle yapsak olur mu? Mesela şöyle yok olmuyor. Direkt ondan sonra şöyle yapayım. Ondan sonra bir adet kılıç. Ondan sonra bir tane kürek. Şimdi şunu atıyorum. Bunu komple giyiyorum. Bunu bir alıyorum. Bunu iki, bunu üçe, bunu dörde alıyorum. Yemek yapacağım şimdi bir saniye. Tamam, yirmi bir tane ekmek. Bu, bu, bunu kırmışım ben, bunun içinden bu gelmiş. Bunu kırmışım, bunun içinden bu gelmiş. Bunu kırmışım. Bu geliyor. Ya al senin olsun bunlar ya, alıyorum. Ben katman kayasıyla kaçacağım kardeşim. Bunu kırdım mı? Bayrağı kırınca ne geliyordu? Hatırlamıyorum, vallahi hatırlamıyorum, unutuyorum. Bunun içinden de odun geliyordu, tamam tamam. Bunu kırdık, bundan buğday geliyor çünkü bu ekmek bize yetmez bence. Bunu kırdığımızda ne geliyor, bunu da hatırlamıyorum tamamen, takıyoruz. Bu geliyordu, tamam. Başka neye kırabiliriz? Aha. Ne alaka? Bir saniye, ne alaka? Ne alaka? Ne alaka? Ekmek. Yani yemek. Ekmek ne ya, ağzına tüküreyim. Tamam, şunu otuz iki tanesini atıyoruz. Hatta bak şöyle yapacağım. Hadi yürü gidelim. <laughs> otuz bir. Şimdi devam edelim. Başka ne yapabiliriz? Mesela şunları kırsak bir şey gelir mi? Ne? Ne alaka oğlum? Bir saniye, mesela diyelim ki ben bunu kırdım. Abi. Tamam, ver bana. Tamam hadi yürü, görüşürüz. Çok güzel attım. Aha, bunu kırsak bir saniye şimdi. Bu ne? Anana avradını, netherite. Ağzına tüküreyim. Ağzına tüküreyim. Ma Madenci fırını nasıl yapılıyor? Madenci yok, bu göstereyim önemlisiz. Bunu mesela kırdık. Bodrum'dan geliyor. Mesela bunu kırsak. Örnek verelim. Mesela bunu at. Şunu kır. Tamam. Bak. Bunu atıyorum. Bu gelmiş. Bunu hiç hiç kırmadım. Aha, fidan geldi. At fidanları. Şey, siyah şalkırı at. Bu kalsın. Pişmemiş şeyi at. Bir tane varmış, o at. Şunu at. Onlar bize önemli değil. Bunu kırdık daha yeni bence. Ne gelmişti bunlar? Neden gelmişti? He, nenen. He, netherite, netherite. Tamam, bunu at. Netherite'a bence çok lazım değil zaten. Beyaz çimento, beyaz yüz, yüz diyorum, Allah belanı vermeye yüz. Ha, bu geliyordu. Tamam, bunu da at. Bunu ne geliyordu da? Aha, bunu çıkarmadım bak. Bir saniye, al şunu. Aha, bu, bu geliyor. Bunu attık. Durmadan envanter değiştiriyorum çok. Ne alaka, ağzına tüküreyim, büyü masası ne alaka ama. Şimdi ne, ne kırmadık mesela, örnek ver. Bunu kırdık. Aa, bunu kırınca netherite geliyor. Hem de olmuş netherite. Alt ağzına tüküreyim. Daha bize elmas lazım. Deniz kırdı. Basılı tutunca ne güzel atıyor. Neyse. Şimdi başka ne var? Alttan mesela şunu kırsam. Oo. Arkadaşlar büyük ihtimal videomuz bayağı uzun olacak. Yani bu da iyi bir şey. Meşale. Bak güzel. Meşaleyi kazanmış. Kazanmış olduk. Yemek yiyelim. Bak şurada mesela şey var. Bazen kırdığım blokları geri kırıyorum. Biliyorum ama arkadaşlar. Şimdi yani unutsa da biliyorum yani hangisini kırdım hangisini kırmadım. Onu da biliyorum mesela. Bak ben mesela bunu kırdığımı hatırlamıyorum. Bakayım ben. Bak mesela bunu kırdık mı geldi içinden. Ağzına tüküreyim, ne alaka. Bunu kırdım ne geldi? Bu ne? Arı kovanı. Bu. Bunu kırdım. Ladin şeysinden şeysi. Peki bunu kırsam? Bu değil. Bunu al geri. Bunu almam neyse. Bunu kırsam bu geliyor. Peki bunu kırarsam ne gelir? Aa, bu ne? Ne geldi?
Düzgün taş bu. Bunu kırınca bu geliyormuş. Ağzına tüküreyim. Bunu kırınca hiçbir şey. Tamam. Bunu bu, bu gelmişti galiba. Bunu kırıyoruz. Ne? Ağzına tüküreyim. Envanter nasıl doldu? Bunu kırınca bak. Bunu kırınca hiçbir şey gelmiyormuş. Buna geldik. Şimdi bak bunu kırınca hangisi geliyor? Ha tamam, bu bloktan geliyor. Az. Ah. Pardon. Pardon. Bunu kırmıştık. Bundan şalkırı geliyordu. Şalkırı hiç kırdık mı? Bunu kırdık bu. Şalkırı, mavi şalkırı kırmadık bak. Mavi şalkırı kırdım. Ne geldi? Bu geldi bu mu? Karataş mı geldi? Aman. Akşam oluyor hemen. Hemen hemen. Ne yap? Dayım. Set. Day. Yazamadım day. Tamam. Şey atalım bu arada yünleri. Ha atmışız zaten. Bundan da sadece bir tane alalım. Bir tane hepsini atalım. Buna gerek yok. Allah rızası için otuz yapıyorum. Tamam. Kalsın bu. Bunu alayım. Şuraya doğru atayım. Şişeye kırayım. Bunu, bunu kırmıştık. Hatırlamıyorum ama ne kırdık hatırlamıyorum. Şimdi şunu kırayım. Hızlı olmam lazım. Şunu kırayım. Kır. Ne geldi? Ne geldi? Bilmem ne kahverengi. Hemen onu kırıyoruz. Kömür. Ağzına tüküreyim. Kömür elde ettik. Hemen bunu kıralım. Bunu kırdık. Bundan ne geliyordu? Netherite geliyordu. Tamam. Bende Netherite'ın kuş hali var. Şöyle bir şey yapıyorlardı bak eskiden. Şöyle mesela bak geliyorlardı. Buraya locate yazıyorlardı. Locate. Bak village. Village. Bak village. Mesela ışınlan diyordun, ışınlanıyordun. Bakın. <gasps> Köye geldim. Aman yarabbi. Nasıl gelebilirim? Mesela sizi vursak ne gelir içinden? Oğlum ölsene. Ölümsüzlüğü yazmışlar. Şunu kırayım. Kar topu ne alaka kardeş? Ne alaka şimdi? Bundan bende bayağı varmış. Şimdi ne kırmadım? Ne kırmadım mesela bak bunu kırmadım. Bu bununla kırılmıyor tabi. Bunu kırdım içinden. Bu geldi, bunu kırdım bak bunu hiç kırmadım.
Ya Allah rızası için atma gayesiniz. Bunu kırdım, içinden bok gelmişti hatırladım. Bunu kırdığım zaman içinden gene ne geliyormuş, bu geliyormuş hatırlamadım. Bunu kırmadım çünkü. Bunu kırdığım zaman da içinden bilmem ne geldi. Bunu da at. Çok endir ince bana ağzına tüküreyim. Şimdi odunun bu kısmını kırdık. Şunu kırdık. Şunu hiç kırmadık. İçinden ne? Morlu morlu bir şey geldi. Morluyu kırdığın zaman o neymiş? Netherite tuğlası. Hiç işime yaramaz. Yaramaz yani. Ne kırmadım ya. Kırmadım ne var ağzına tüküreyim. Normal bir şeye geçebilsek işte bir yere, yani normal bir yere geçebilsek. Onları deneyeceğim. Yani böyle durmadan kara ağaçlardayız büyük ihtimalle. Temple'a gidelim mi? Sen Temple. Locate Temple. Bak buradan yazınca çıkmıyor. Burada vardır. Burada vardır. Village. Desert Pyramid. Desert Pyramid. Tamam. Tamam, Desert Pyramid. Desert Pyramid. Aa, piramide geldi. Hehe. Piramide geldim ya. Piramidin bulunma. Aldım. Buna kırdım. Zıkkımın kökü geldi. Buna kırayım. Hala zıkkımın kökü gelmeye devam ediyor. Buna kırayım. Tamam, zıkkımın köküyle bitirdik bu şeyi. Ay ben buradan girmek istemiyorum. Şöyle şöyle şimdi girelim. Tamam. Şimdi şunu kır. Pişmiş tavuk diyor ya. Taş geldi. Aha ben bunu aşağı inerim. Tamam. Çok güzel. Tamam. Oy basıyordum. Şimdi ne var? Altın var. Tamam. Demir var. Aslında demir lazım değil lazım. Altın var. Çoklu atış var. Bu da sandığı kırsam. Sandığı kırınca tabii ne kır ne geldiğini anlamadık. Toplasam böyle, böyle kırsam. Ne geldi? Kuars tuğla. Ben bunu yukarı çıkarım. Yoruldum artık, yeter. Yukarıda kırarım bunları.
Ağzına tüküreyim senin ya. Allah Allah. Allah Allah. Şimdi şunu kırayım. Bununla alakalı. Bu ne? Bu, bu ne? Bunu kırayım. Bu, bu ne? Bu, bu ne bu? Bir saniye şunu kırayım önce. Kuvars buradan ne geliyor? Bu geliyor. Bunu kırdım, bunu attım, bundan kırdım. Bu gene geliyor, bu geliyor. Bunu kırdım, bunu attım, bunu kırdım. Bu ne geliyor? Bu geliyor. Bunu kırdım, bunu. Bunu attım, bunu kırdım, bunu böyle yaptım. Bu ne geliyor? Bu geliyor. Sonra bunu kırdım, bunu kırdım, bunu attım. Bu ne geliyor? Bu geliyor. Bunu attım, ondan sonra bunu kırdım, bunu attım, bunu kırdım. Ne geliyor? Bu geliyor. Ondan sonra bunu atıyorum, bunu kırıyorum, bunu attım. Allah'ım ya Rabbim bitmedi. Ondan sonra ne geliyor? Bu geliyor. Bunu kırdım ama bu geliyor, bu geliyor. Ondan sonra ne kırdım? Bunu geliyor, bu geliyor. Ondan sonra ne kırdım? Bu geliyor, bu geliyor. Ondan sonra ne gelecek artık? Bu geliyor. Ondan sonra ne geliyor? Bu geliyor. Buna ya. Bitmeyen şey yapmışlar. Yeter. Yeter. Son. Son bu. Tam yeter. At Allah rızası için. Şimdi bunu kırdık. Ne gibi? Bu koyulmuyor tabii. Ya yeter. Bu ne ya? Bu ne ya? Benim envanterim niye bu kadar boş ya? Bu kalsın, bunu atak, bunu atak. Bu ne alaka, bu ne alaka? Bu ne alaka? Bu kuş kalsın, ne olur ne olmaz. Yani ne, ne bilmiyoruz. Şimdi çöle geldik. Tamam, bunu kırdık. Aa, iskele geldi. İskeleye kırdım, ne geldi? Toprak geldi. Daha kırdığımız zaman tamam bu geliyor hatırladım. Şimdi bunu kırdık, ruh geldi, ruhu geliyor. Bunu kırdım, bu geliyor. Bunu kırdım, bilmem ne geliyor. Bilmem neyi kırdığım zaman tamam, bu geliyormuş. Ondan sonra bunu kırdığımda yeter. Şimdi yani yapmadığımız ne var? Çimenler var abi, şu çimenleri kırmamıştık. Bunun farklı versiyonunu kırmıştım ben. Ha bak bunu kırdım mesela, bu geliyor. Aa bak bunu kırdım, arı kovan geliyor. Arı kovanı kırdım. Şey geldi. Bak mesela bunlardan böyle bu tür şeyler geliyor. Mesela tohumu böyle elde ettim. Bu ne mesela? El, elmas. Evet arkadaşlar oyun bitti. Siz bloklar çıkıp gidin hayatımdan. Oyunu bitirdim oğlum. Ne kadar ilişkisiniz. Hatta şöyle yapacağım bak. Hop hop elmas zengin hop hop.
Şu, şu bloğu kırdım mı? Daha bundan mı geldi? Bu odunu hiç kırmadım. Bu odunu ne getirdi, bu getirdi, bunu getirdi. Tamam. Neyse bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. İzleyin, teşekkürler. İyi günler. Abone olup like atmayı unutmayın. E, Datapack'i aşağı linkini koyacağım. Gidip oradan indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar Minecraft'ta. He nasıl kurulmasını öğrenmek istiyorsanız da hemen size göstereyim istiyorsanız arkadaşlar. Şimdi hemen e, bekleyin. Oyundan çıkalım. Şimdi aşağı verdiğim linkten Datapack'i gidip indirin. İndirdikten sonra arkadaşlar buradan yeniden oluşturun. Bakın burada e, tabi sürümümüz bu arada bir nokta on yedi nokta bir olması lazım. E, yani ya, lazım değil aslında, bu buradan sadece ben indiriyorum. bir nokta on yedi nokta bir sürüm. E, ondan sonra buradan yeni dünya oluştur, veri paketleri, paket klasörünü aç diyeceksiniz arkadaşlar. Benim size yolladığım e, datapack'i indirdiğinizden sonra paket klasörünü aç dedi diyeceksiniz. Şu an ben açsam video kapanacak. Açtıktan sonra önünüze bir klasör çıkıyor. Klasöre indirdiğiniz şeyi onun içine atıyorsunuz. Direkt kuruyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar basit bir olay. Yani çok basit. Anlamadınız değil mi? Ben size bir tane videodan sonra büyük ihtimal gösterebilirsem gösteririm. Ya da e, gösteremem büyük ihtimal arkadaşlar. Yani onu bilmiyorum tam olarak. Bu video bu kadardı. Yani çok iyi oynay, yani çok fazla şey yapamadık. Tadını çıkartamadık. Yani mesela yeşil odunları hiç, yani beyaz odunları hiç görmedik. Kara odunları gördük sadece bu oyunda. Mesela bak bundan örs geldi. Allah belanı vermeyin. Ne kadar saçma olaylar. Mesela bak bunu kırsak da gelir. Bak şimdi bundan da çok farklı bir şey gelecek. Çok farklı bir datapack arkadaşlar. Gördüğünüz gibi acayip farklı bir datapack. Bakın şöyle, hatta şöyle bitirelim videoyu. Bak böyle hepsini aşağı atayım. Bunun bir kolay atılma versiyonu vardı. Şöyle, heh tamam buldum. Şimdi bakın gördüğünüz gibi eşyaları bu kadar hemen kırıp buradan mavi elmas çıkartıp zengin olabiliyorsunuz. Zengin oldum. Zengin oldum. Elmas zengin oldum. Zengin oldum abi. Zengin oldum. Zengin oldum. Neyse bu diyoruz size teşekkürler. İyi günler. Abone olup like atmayı unutmayın. Hatta size göstermeye çalışayım. Bekleyin. Mesela diyelim datapack'ı indirdiniz ağzına tüküreyim. Datapack'ı indirdiniz. İndirdiniz diyelim datapack'ı. Veri paketi.